Nandi ne yapıyor? Ama bana evde olduğunu söylemişti. Peki onun derdi ne ki? Efendim anne. Anne meşgulüm, sonra konuşuruz, tamam mı? Ne? Nasıl, ne zaman?
Efendim. Evet Mauli. Ne dedin? Sen ciddi misin?
Beden eğitimi dersinde hiç koşmazdın. Sadece sevdiğin kızı kaçırdığında koştun. Hiç beklemezdim. Birlikte Lanova'yla gitmişler. Şu işe bakın.
Şunu keser misin artık? Ah Tanrım, çocuklarım olacağını ölmeyi yeğlerdim. Bizi mahalleye rezil etti. Ne yapacağım ben? Neden bu evliliğin bir felaket olacağını anlamıyorsun?
Ne diyorsun anne? Eğer dua etmiyorsan beddua da etme lütfen. Ben senin oğlunum, o da senin gelinin.
Gelinim mi? Ne ara gelinim oldu? Ben onu kabul etmiyorum.
Baba.
Nerede kaldın? İtfaiyeyi çağırdın mı bakalım? Annen ateş püskürüyor. Hadi gel de şu yangını söndürelim.
Böyle bir gelin mi? Hem de ailelerle birlikte kutsal yeminler edilmeden.
Anne, onu eve getirdim. Biz nikahı çoktan kıydık. Başka seçeneğim yoktu. Sen zaten benim istediğim kadınla evlenmemi kabul etmeyecektin.
Evet, ben istemiyorum. İsteyerek evleneceğim bir kızın varlıklı bir aileden gelmeyeceğini hali hazırda biliyordum.
Anne.
Para da kazanamıyorsun. En azından zengin bir kızla evlenebilirdin. Kim bilir bu kızı nereden buldun? Günahlarını yüzüme vurmak için getirdin herhalde.
Anne, keser misin? Yeter artık. Öyle şeyler söyleme. Onlar evlendiler değil mi? O senin gelinin. Kunal. Anneme bir şey söyle. Saçma sapan konuşuyor.
Ben haklıyım. Kardeşin kendini çukura atıyor. Sen de onu bu konuda destekliyorsun. Ona atla atla diyorsun. Gerçekçi olmak kötü olmaksa hiç sorun değil. Varsın bana kötü desinler. Kunal yavrum, hadi sen söyle. Sence bu kız doğru seçenek mi? Bu evlilik ona zindan olmaz mı?
Evet anne. Bu şekilde beklenmedik kararlar vermek iyi bir şey değil. Ama düşünmek zorundasın. Belki seviyorlar çocuk. Çocuk onu seviyor. Aşk asla doğru ya da yanlış değildir. Öylece oluverir. Belki de burada doğru ya da yanlışı hesaba katmamalıyız. Ama bunu yapamayız. Hadi anne. Ne diye surat asıyorsun ki? Mayank'a baksana, sevdiği kızla evleniyor şu an. Mutlu olacaklar. O gerçek aşkını bulmuş bile anne. Bundan daha güzel bir şey var mı? Bunu bir daha düşün istersen.
Ama oğlum, onu hiçbir şekilde tanımıyoruz. Ne ailesi hakkında bir şey biliyoruz ne de geçmişi. Oğlumu böyle bir yola nasıl sokarım söyler misin?
Anne, ne olacağını bilemezsin. Hayatta hiçbir şey kesin değil ki. Burada mecburen aşkın yolunu takip ederiz. Bu hikayede doğru olan şey Mayank'ı silmek midir sence? Hadi öyle oldu diyelim. Peki yıllar sonra ne olacak? Mayank'ı görecek misin? Sen kendini affedebilecek misin acaba? Hayır anne.
Ama Kunal, komşular ne der sonra?
İnsanların dedikleri umrunda olmasın. Onlar her zaman bir şey bulur. Bir süre dedikodu yapsınlar, boş versen.
Bu konuda haklısın diyelim. Ama bu sadece resmi nikah kıymakla olacak iş değil. Bu hiç hoş değil.
O halde şöyle yapalım. Onları alırız, her şeyi hazırlarız. Törenleri yaptıktan sonra onları evlendiririz. Tamam mı? İkiniz de hemen hazırlanın. Kendinize çeki düzen verin.
Teşekkür ederim. Sen iyi birisin. Teşekkürler abla.